Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Gates of Olympus Free to Play, ücretsiz dene, şansını test et oyununu birlikte inceleyeceğiz. Bu videoda sizlere Türk Online Casino platformu 7 Slots üzerinden nasıl daha bilinçli oynayabileceğinizi, hangi stratejilerle kazanma ihtimalinizi artırabileceğinizi ve oyunu denerken nelere dikkat etmeniz gerektiğini detaylı bir şekilde anlatacağım. Öncelikle şunu bilmek çok önemli. Online casino oyunları tamamen şansa dayalı gibi görünse de, aslında stratejik düşünerek ve doğru yöntemleri uygulayarak daha kontrollü bir şekilde oynamak mümkündür. Özellikle Gates of Olympus gibi yüksek volatiliteye sahip oyunlarda sabırlı olmak, bütçenizi doğru yönetmek ve küçük adımlarla ilerlemek sizi daha avantajlı bir noktaya taşıyabilir. Bir diğer önemli strateji ise oyun sırasında belirli bir hedef koymak. Mesela, belirli bir kazanca ulaştığınızda oyundan çıkmayı bilmek ya da kayıp serisi yaşadığınızda mola vermek, sizi daha bilinçli bir oyuncu haline getirir. Bu noktada unutmamanız gereken şey, oyunun her zaman eğlence amaçlı olduğudur. Ancak yine de akıllıca hamlelerle kazanç şansınızı artırabilirsiniz. 7 Slots üzerinden bu oyunu ücretsiz olarak deneme şansınız da var. Böylece gerçek para yatırmadan önce oyunun mekaniklerini öğrenebilir, farklı bahis miktarlarını test edebilir ve hangi kombinasyonların daha sık kazandırdığını gözlemleyebilirsiniz. Videonun altında sizler için oyunun bağlantısı mevcut, dilediğiniz zaman girip kendi stratejinizi uygulamaya başlayabilirsiniz. Bazı oyuncular, küçük bahislerle uzun süre oyunda kalmayı tercih eder. Bu yöntem size hem daha fazla spin yapma imkanı sağlar, hem de oyunun bonus turlarını yakalama ihtimalinizi artırır. Diğer yandan, daha yüksek bahislerle oynayan oyuncular ise büyük çarpanlar yakaladığında çok daha yüksek kazanç elde edebilir. Burada önemli olan, kendi bütçenize uygun bir denge kurmak ve kontrolü elden bırakmamaktır. Bir başka ipucu ise sabırlı olmaktır. Gates of Olympus'un en heyecanlı kısmı, Zeus'un özel çarpanlarıyla gelen sürpriz kazançlardır. Ancak bu çarpanlar her zaman sık çıkmaz. O yüzden panik yapmadan, oyunun temposuna ayak uydurmak çok önemlidir. Şunu da hatırlatmak isterim. Her oyuncunun kendine özgü bir stratejisi vardır. Bazıları kısa süreli oynayıp kazandığında hemen çekilmeyi tercih eder, bazıları ise uzun vadeli oynayıp büyük bonus turlarını bekler. Siz de kendi oyun tarzınızı belirleyebilir, hangi yöntemin size daha uygun olduğunu ücretsiz deneme seçeneğiyle keşfedebilirsiniz. Son olarak, eğer bu oyunu denemek isterseniz, bağlantı hemen bu videonun altında yer alıyor. Oradan giriş yaparak Gates of Olympus Free to Play, ücretsiz dene, şansını test et oyununu siz de oynayabilir ve şansınızı test edebilirsiniz. Belki de bir sonraki büyük kazancı yakalayan siz olursunuz.
Arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle birlikte hem oyun deneyimini hem de kazanma stratejilerini detaylıca konuştuk. Umarım paylaştığım bilgiler size faydalı olur ve 7 Slots üzerinde daha keyifli bir oyun deneyimi yaşarsınız. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere, bol şanslar.